Bölgelerdeki faaliyetler oldukça çeşitli. Ben genel konu başlıklarıyla şöyle özetlemek istiyorum. Öncelikle tabii ki amaç üyelere yakın olmak, üyelerle ilgili sektörel faaliyetler yapmak. Aynı zamanda çeşitli aktiviteler, çeşitli çalışma ortamları ayarlamak, düzenlemek, çeşitli üye organizasyonlarında bulunmak ve tabii ki bölge toplantıları, çalışmaları yapmak. Ama tabii bunun da ötesinde bölgelerde bulunan yerde çeşitli diğer sivil toplum kuruluşlarıyla, diğer mesleki odalar, üniversiteler, resmi kurumlar, makamlar, limanlarla yapılan toplantılar ve üst düzey temaslar bizim bölgeler çalışmalarımızın önemli faaliyet alanlarından başlıcaları. Burada tabii ki artan iş hacimleri, değişen iş ihtiyaçları, iş dünyasının gerek Türkiye özelinde gerekse de dünyada hızlı değişimlere maruz kalan bir trend ile çalışması, bölgedeki ihtiyaçların çeşitlilik kazanmasına, üyelerimizden gelen ihtiyaçların çeşitlilik kazanmasına yol açıyor. Dolayısıyla bölge faaliyetleri de bu çerçevede oldukça tempolu, oldukça amaca yönelik ve bir o kadar da kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Bunu söyleyebilirim. Birçok konuya değindik bu çalışma dönemimiz boyunca üyelerimize yakın olmanın yanı sıra birçok konu tespit edildi, birçok ilişki kurduk. Bunların arasında tabii UTİKAD'ın gücüne güç katacak şekilde yeni üye kazanımı noktasında ciddi faaliyetlerimiz, ciddi çalışmalarımız oldu. Bunun neticesinde Mersin gibi, İzmir gibi Türkiye açısından ekonomik ve ticari potansiyeli çok büyük olan hem deniz limanı olarak hem de limanın ardında geniş bir hinterland alanıyla büyük ekonomik bölgeler olan bu bölgelerde biz yeni üye kazanımları yaptık. Bu bölgelerde az önce bahsettiğim seçim döneminden önce 20 civarında olan UTİKAD üye sayısı şimdilerde her bölge için konuşuyorum 60'a yakın, 60'ın hatta üzerinde bir rakama gelerek adeta 3'e katlandı. Dolayısıyla bu tabii ki hem bölgelerde yaptığımız isabetli başarılı çalışmaların hem de Anadolu'da anılan bölgelerde UTİKAD'a olan teveccühün buna paralel olarak artmasıyla ilgili ben bu şekilde değerlendiriyorum. Burada tabii bu bir güzel bir takım oyunu. Bu takım oyununda ben tabii ki bu takımın güçlü paydaşlarını anmadan geçemeyeceğim. Zira UTİKAD'ın çok yetenekli, çok çalışkan bir icra heyeti var.
Tüm bunları hayata geçirmek konusunda hem yönetim kurulunu hem çalışma gruplarını hem tüm dernek organlarını hem de tabii ki üyelerini çok güzel, çok büyük mesai harcayarak destekliyorlar. Öncelikle ben icra heyetine bu takım oyunu konusunda destek verdikleri noktada teşekkür etmek istiyorum. Onun dışında bu mevcut yönetim kurulu çok ahenkli, gerçek bir işbirliği ile çalışıyor. Çok verimli toplantılar gerçekleştiriyor yönetim kurulunda olsun, diğer mecralarda olsun en üst düzeyde eşgüdüm içerisinde çalışıyoruz. Ben yönetim kurulu çalışma arkadaşlarıma çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Tabii Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ayşem Ulusoy bu süreçte gerçekten çok samimi bir şekilde çok önemli mesai harcadı. En üst düzeyden tüm bu çalışmaları koordine etti. Bölgeler konusunda aldığı inisiyatif gerek kişisel olarak bana gerek bölge temsilcisi arkadaşlarıma her zaman yakın oldu. Oradaki üyelere her zaman yakın oldu. Üye toplantılarımıza, üye organizasyonlarımıza bizzat katıldı. Ben tabii kendisine de buradan teşekkürlerimi iletiyorum.